Öz Yuvam sitesinde satılık yüksek giriş kat daire. Dairemiz Boğaz'da, site içerisinde. Şu cam balkonlu kapalı olan yer. Bahçe mükemmel. Dairede çelik kapı mevcut. Çok geniş bir banyo. Alaturka W C. Aydınlık bir oda. Şurada mutfağımız. Oturma odası gayet geniş. Şömine mevcut. Hem mutfaktan hem oturma odasından balkona çıkılabiliyor. Karanlık oda yok. İki tarafta bahçeye bakıyor. Şurada da kapalı cam ile bir balkonu mevcut. Hisar Gayrimenkul'den satılık. Alıcısına hayırlı olsun.